Önce tripodumu kırdığım için başka bir tripoduma geçiş yaptım. Bildiğin parçalandı yani. Bakalım şunu şöyle bir tutturayım. Evet, şöyle biraz atayım.
Tripodumu şöyle
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır video çekemiyordum. Siz nasılsınız bilmiyorum ama ben bayağı bir kötü zamanlar geçirdim. Yani alerjik reaksiyonlardan dolayı hiç iyi değildim. Neyse ki bir tane sprey keşfettim. Onunla birlikte burnum açıldı. Burnum açılınca video çekmeye devam edeyim dedim. İstanbul'dan Ankara'ya geldim. Ankara'da video çekilecek bir yer bulamadım. Yatağımın kenarına koydum o yüzden tripodu. İlk açılışta tripodumu kırdım. Öbürüne geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bu aralar e, saçımı mora boyuyorum biliyorsunuz. Şu an mordan akmış bir saç ile karşınızdayım. Mor akınca böyle oluyor. Jeans Color'ın boyası. Getireyim dur. Biraz ışık kötü gibi çünkü Ankara'da havalar çok kötü. Şimdi size neyi anlatıyordum? Baştan başlayayım. Saçımı mora boyamıştım daha öncesinde. Çok mor ve dipleri gelmiş durumda. Diplerini açmayacağım için. Çünkü saçım açılmaktan gerçekten yorulduğundan dolayı böyle biraz açmamayı düşünüyorum. Bu şekilde kalsın diye. Şimdi arkadaşlar daha öncesinde saçımda Violet Jeans Color'ın mor boyası vardı. Bunu saç kremiyle seyreltip açıp açık renk şeklinde açık bir mor olarak boyadım. Bakın şuralara bakarsanız hala boyanın eseri var. En son saçımı göstereyim. Şuraları da göstereyim size. Şu an saçımı açmayacağım. Bakın bu renkli boyalar açılmış saçlara çok güzel oluyor. Dipten açılıp böyle gelenlere. Zaten benim saçım tamamen sarıydı. Şu anda bu kadar dip gelmiş şekilde. Şuralara bir yerlere koyarım saçımın ilk açık renk halini. Bu renkli boyalar genellikle platin, daha çok açılmış saçlara daha güzel işliyor. Bilginiz olsun. Yani şöyle, siz az açarsanız boyaya tutmaz ya da o saça göre bir renk çıkıyor ortaya. Saçma sapan bir renk oluyor. Eğer boyanızın şöyle kutu arkalarındaki renklerini tutturabilmek istiyorsanız bu şekilde sarıya kadar açmanız gerekiyor. Bakın burada nasıl gösteriyor. Burada da bayağı bir platin sarısı açık. Yani saçınızda böyle açtıktan sonra bir küllülük olmuyor ya. O tonu gösteriyor burada. Bakın koyu rengi ne demişler? Tavsiye edilmez. Boyamı da göstereyim size. Tabii ki ben heyecandan boyayı açıp parçalamışım. Boyam böyle. MAXX DELUXE Ready to Color. İngilizce seviyem. <laughs> Değeri yirmi beş otuz T L civarında. Ben bunu yirmi T L'ye aldım. Tabii ki nereden aldım? A yüz birden aldım. Öylesine gezerken karşılaştım. Dedim ki zaten mor saç boyam da akmıştı. Saçımı ne rengi boyasam diye düşünürken maviyi gördüm. Mavi yapıp yapmamakta kararsızım. Çünkü mavi rengi akınca yeşilimsi bir renkler ortaya çıkıyor.
Olsun dedim. Eğer bu da kötü renk çıkarırsa saçımı komple açıp boyayı akıtırım diye düşündüm. Bundan vazgeçtik. Bundan sıkıldım artık çünkü sürekli buna boyuyorum. Bu arada siz de lila rengini, mor rengini boyayacaksanız gerçekten bu violeti alın. İlk aldığımda çok pişman olmuştum. Demiş ki bu ne biçim boya, iğrenç, kopkoyu bir mor oluyor. Halbuki saç kremiyle karıştırınca o kadar güzel tonlar oluyor ki gerçekten bunu bir daha tercih edersem ki bunun biteceğini düşünmüyorum henüz. Çünkü bundan yani bir iki damla kullanıyorum. Esansı gerçekten çok iyi. Bayağı bir güzel çıkıyor saça. Şimdi geçelim konumuza, saçımızı maviye boyamaya. Sonuç ne olacak bilmiyorum. İnşallah bu halime, beğenmediğim halime dua edip de eskiye dönmek istemem. Yeni boyadığım saçı beğenmezsem. Şimdi başlayalım. Her yerim mavi oldu. O zaman gidiyorum boyamaya. Tabii ki kutunun içinden neler çıkıyor onu söylemedim size. Kutunun içinden bir tane eldiven çıkıyor. iki tane de bu boyadan çıkıyor. Şöyle Blue Ice. Ice Ice Baby. Bir tane işe yaramaz bir body alıp geleyim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar geldim. Şunu da şöyle atayım bari. Video çektiğim yer odam olduğu için çıkarttığım şeyleri buraya atmıştım. Şöyle atayım. Şimdi arkadaşlar boyanın bir tanesini ucundan açtım. İki tane çıkıyor. Şöyle bir renk. Bakın ışıktan da aynı mor gibi gözüküyor. Bana da mor gibi geldi. Bir tane ipek saç kremi. Arkadaşlar markasının hiçbir önemi yok. İçindeki saç kremi şöyle beyaz olması lazım. Gördünüz mü? Boyayı seyreltmek için kullanıyorum ama bakalım ihtiyaç kalacak mı buna? Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak. Bence her zaman unuttuğum şeyi ilk başta yapayım. Şunları da şöyle atayım. Hı. Öncelikle eldivenlerimi giyiyorum. Düz tarağım vardı benim. Nerede? <laughs> Odam o kadar küçük ki her yere ulaşabiliyorum yani. Tarak, çekmeceler bilmem ne. Heh. Şimdi nasıl olacak ben de bilmiyorum. Heyecanlandım şimdi ilk defa. Çünkü hep ben bu Jeans Color'ın boyalarını kullanıyordum. MAXX DELUXE görünce aldım. Umarım pişman olmam. Üstüme saçma sapan Taha'nın erkek tişörtünü giydim. Bir şey olursa da onunkine olsun diye. Şimdi boyayı böyle döküyorum. Nasıl olacak ben hiç bilmiyorum. Fikrim yok. Size göstereyim mi bunu? Şimdi arkadaşlar boyayı böyle döküyorum. Bazen YouTube'da izlerken başka şeyler de görüyorum hani. Boyayı bu taraftan açıp üflüyorlar falan. Ağzıma boya girmesinin hiçbir gereği yok şu anda. Ben çünkü yapamam öyle şeyler. Evet. Aras çık oğlum. Çık. Aras geldi. Evde altı tane kedim var şu anda arkadaşlar. O yüzden arada videolarımı ziyaret yapıyorlar.
Evet. Hemen bulaştırdım. Bu boya bana nedense tutmayacakmış gibi geliyor. Bir de markete gittim, poşetleri taşıdım. O yüzden ellerim titriyor şu anda. Hı, tamam. Bence iyi. Şimdi bunu bir karıştıralım. Şunu bir şöyle atalım. Kullanım talimatını hiç okumadım bile. Bence diğerleriyle aynıdır diye düşünüyorum. Bu ne? Değişik bir renk. Bunun mavi çıkacağını hiç düşünmüyorum ama ne olacak bilmiyorum. İki tüpünü de kullansam mı acaba? İçine saç kremi koysam mı ya da? Bilmiyorum. Çok kararsızım şu anda. Ben şimdi arkadaşlar boyanın rengi böyle lila gibi çıktı. Saç kremi o yüzden hiç koymasam, birazcık koyayım mı, nasıl olacak? Çok az bir şey koydum boyayı. Hani rengini biraz açsın diye. Ama bilmiyorum, bir değişik. Bu benim saçıma lila çıkacakmış gibi geliyor. Ya ben kutudaki renk istiyordum böyle. Ne bu? Bu farklı yani. Bence ben bunu bir saçıma uygulayayım da. Değil mi? Bunu saçıma uygulayayım bakalım nasıl olacak. Şuradan bir tane boyayayım bakayım sizinle birlikte. Aa, başka bir mavi mi çıkıyor sizce? Mor mu? Mavi mi mor mu? Kararsızım. Mavi gibi de mor gibi de lila gibi de anlayamadım ki. Bence bunun içine ben birazcık saç kremi karıştırayım ya. Sevmediğim mavi gibi oluyor sanki. Hem kolay taranır saçım ipekle. <laughs> İpek saç kremiyle iyi taranır. Bunu şimdi saçıma sürüp iyice tarayacağım arkadaşlar. Bu kadar yeter ya. Bence ben bunu gideyim aynadan bakarak yapayım. Yoksa telefona bakarak yapamıyorum. Odamda olmuyor bu iş. Yatağın üstünde oturduğum için uykum geliyor. Uykum gelir.
Değişik. Beklediğim renk değil ama ben daha böyle başka mavi bekliyordum ya. Böyle bir mavi değildi ama. <laughs> Beklediğim mavi bu değildi. Bu lila gibi bir şey yani. Şeyde kamerada farklı gözüküyor. Tripod da açık. Işığı belki odası beyaz ışık olduğu için de böyle gösteriyor. Ama ben canlı da bakınca böyle lila görüyorum. Niye bilmiyorum yani. Biraz da bu renk olsun, ne yapayım ya. Şimdi saçımın diplerini açmamak için her türlü yöntemi deniyorum. Biraz da bu yöntemi deneyeyim dedim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu bir tane boya yeter mi ki bana? Yeter ya. Onu da akınca diğerini de boyarım. Zaten haftada birçok kez duş aldığım için saçım çok çabuk akıyor. Bu sekiz hafta bana sekiz hafta mı diyor? altı ya da on iki şampuanlamaya kadar diyor. <laughs> Tamam, benim bu bir hafta sonra akar. Evet, böyle. Zaten bu sürme aşamasını hiç kimse merak etmiyordur. Fırçayı alıp sürüyorsunuz arkadaşlar. Bunu göstermeye gerek yok bence. Gideyim banyoda. Bakın şunu da yapmayı unutmayın. Size söyleyeyim. Saçınızı bol bol tarayın bu işlemi yaptıktan sonra. Çünkü boyanın bir değişik. Nerede kalmışım? Çünkü taramazsanız her yere eşit geçmiyor. Bazı yerler iyi boyanıyor, bazı yerler iyi boyanmıyor. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum gerçekten. Eldivenleri taktım. Eldivenli bir şekilde elime değmeden başarabilecek miyim bu boyama işlemini? <laughs> Çok merak ediyorum. Eldiven takılı olmasına rağmen ellerime geliyor. Bunu nasıl beceriyorum? İnan ben de bilmiyorum. Yok. Ben bunu kameraya bakarak yapamayacağım. O zaman arkadaşlar ben gideyim şöyle birazcık boyamaya çalıştım. Göstereyim size diye. Bu şekilde boyayacağız. Renk nasıl çıkacak bilmiyorum. Ben hani bunun üzerinde ne yazıyor? Arapça yazıyor. <laughs> Ön tarafını geçelim. Mavi renk diyor ya. Adamlar da mavi diyor. Yani şimdi mavinin elli ton olduğu için. Bakalım. Sabahtan beri videoda gitmekten bahsediyorum. Gidiyorsan git yani. Gittim arkadaşlar ben. Banyoda boyayacağım saçımı. Burada olmuyor yatağın üstünde. Hadi öptüm. Boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bugün gönlümüz maviden yana. Maviye boyadım saçımı. Böyle bir şey oldu. Şimdi yirmi dakika bekliyoruz. Saçımın arkasını görmeyerek yaptım. Muhtemelen saçımın ortasını boyamadım. <laughs> Bak şurasını.
Boyanmış mı hiçbir bilgim yok. Orası artık yeni moda. Orası açık kalacak. Kenarlar mavi olacak. Aslında ben öyle istemiştim. Şimdi arkadaşlar bekleme süresince size bir şey söyleyeyim. Benim saçım çok kısa olduğu için sadece bir tüp kullandım. Biraz da saçım kolay taranması için saç kremi kullandım. İkisiyle birlikte boyadım. Şimdi sonucu merak ediyoruz. Bekleme sürelerinde böyle emojiler falan denedim. Videonun ilk başındaki Leyla ile şimdiki Leyla'yı karşılaştırın. İşte efektlerin en güzeli. Görüp ve videomu beğenmek istiyorsanız beğenip bana abone olabilirsiniz. Arkadaşlar sonuç videomuza geçelim. Sonuç böyle oldu. Bazı uygulamalarda bu boyayla ilgili kötü yorumlar okumuştum. Hani rengin tam geçmediğini, mavi renk gözleri farklı renkler ortaya çıkardığıyla ilgili. Aslında çok tereddütlü boyadım ama baktığımda gerçekten güzel olmuş ama keşke saç kremini koymasaydım. Ben saçımın daha iyi taranması için, çünkü bu boyayı sürdükten sonra saçınızı taramanız çok önemli ki her yere bu boyanın geçmesi gerekiyor. Ben saçımın kolay taranabilmesi için saç kremi koydum. Saç kremi saçlarımda bazı yerlere çok koyu, bazı yerlere çok açık, o şekilde yapmış. Boyayı iyi karıştıramadığımdan da bu sonuç çıkmış olabilir. Ama boyanın karıştıracak bir tarafı yok. Hani Jeans Color'da saç kremiyle boyayı iyice karıştırmanız gerekiyor. Ön profildeki rengi ben çok beğendim. Birkaç yıkama sonrasında böyle mavi renkler yeşilleniyor. Böyle yeşilimsi, su yeşilimsi, değişik bir renk de olabilir. Şöyle göstereyim yanları. Sonuç bu yönde arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz siz de bu şekilde boyamaya çalışırken farklı bir sonuçlar aldınız ya da saçınızı boyadınız, kötü bir renk çıktı, ne yapabilirim derseniz boya akıtma yöntemleri, tekrar boyama yöntemleri, her türlü video kanalımda mevcut arkadaşlar. Instagram hesabım LeylaMercyy adına hepinizi bekliyorum. Herhangi bir sorunuzu bana Instagram adresimden iletebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.